İklimler çileme çare bulmuyor. Mevsimler halimi sormuyor Ayşen. Sakiler derdime derman olmuyor. Şarkılar yaramı sarmıyor Ayşen. İlkbahar yaz derken hazanım soldu. Murada ermeden miadım doldu. Kalp gözüm ellere bakar kör oldu. Senden başkasını görmüyor Ayşen. Hasretin tüketti bütün varımı. Seraba döndürdü hülyalarımı. Ne kadar süslesen rüyalarımı, sabahlar hayra yormuyor Ayşen. Ağlarsan matemin yağar geceme. Gülersen mehtabın doğar geceme. Lale devri geldi gönül bahçeme. Senden gayrı çiçek girmiyor Ayşen. Kapattın gönlümün sevinç yönünü. Ümidim görmüyor sensiz önünü. Takvimler bilmiyor dönüş gününü. Saatler vuslatı vurmuyor Ayşen. Feleğe isyanım arttı gitgide. Gençliğim su gibi aktı gitti de. Ömrümü ellere sebil etti de. Bana bir damlanı vermiyor Ayşen. Ardından çilemem, çağlamam diye. Yas tutup karalar bağlamam diye. Kaç kez and içtiler ağlamam diye. Gözlerim sözünde durmuyor Ayşen. Ey alev yanaklım, volkan dudaklım. Ne bir hilafım var, ne gizlim, ne de saklım. Her şeye erdi de zavallı aklım. Seni unutmaya ermiyor Ayşen.
Dostlarım namıma Ferhat dese de, ruhum aşk elinden imdat dese de, kör şeytan resmini yırtat dese de, ellerim bir türlü varmıyor Ayşen. Ellerim bir türlü varmıyor Ayşen.